Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte kedi evi yapacağız. Arkadaşlarım çok heyecanlıyım. İlk defa kedi evi yapıyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlarım ilk başta malzemelerimizi söyle söyleyeceğim. Orta boy bir kutu veya da küçük de büyük de olabilir arkadaşlarım. Bant, uhu, makas ve eskimiş, hiç kullanmadığınız böyle bir tişört, kısa kollu olabilir. Şimdi arkadaşlarım, dış ses de bana yardım etsin mi? Dış ses yardım etmek istiyor musun?
Ederim.
Tamam. Hadi o zaman sen de bana yardım et. Arkadaşlarım biz bu kutunun üstünü bantladık ve uhuladık arkadaşlarım. Şimdi de arkadaşlar sıra buraya, burayı keseceğiz arkadaşlar. Şöyle tatlış. Tatlışım geldi benim. Hadi o zaman keselim. Arkadaşlarım bir kedinin geçebileceği büyüklükte bir kare kestik arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar sıra tişörtümüzü geçirmeye kaldı. Arkadaşlar şöyle ben babamın eski bir tişörtünü şey yapacağım, <laughs> koyacağım. Hadi. Arkadaşlarım şöyle geçirdik biz. Arkadaşlarım eğer kıyafetin böyle yaka bölümü varsa böyle içe doğru uhulayacağız. Benimkinin olduğu için ben uhulayacağım. Evet arkadaşlarım uhuladım. Bence şimdiden bile çok güzel görünüyor. Şimdi şöyle e, kollarımız var şu yanlarda. Bunları içe doğru böyle sokuyoruz. Cep arkadaşlar bunlar olacak. Şöyle. Şöyle içine soktuk. Arkadaşlarım buraya da aynı işlemi uygulayıp ben geliyorum. Arkadaşlarım ister böyle cep olarak kullanırsınız, isterseniz de böyle çengelli iğneyle tutturabilirsiniz bu kenarlara kolları. Ben bunu tercih ettiğim için bunu yapacağım. Ama isterseniz de böyle buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Arkadaşlarım kedi evimizin biz arkasını da yapıştırdık. Şöyle durdu.
Arkadaşlar şu anda müthiş oldu. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar biz bu pomponu zorunlu değil yapmak. Ee, biz süslemek için yaptık. Ee, eğer biz ileriki şeylerde, günlerde biz bunu süslemeye süsleyeceğiz herhalde ama süslemeyeceğiz. Süsleyeceğiz. <laughs> Ne şakacıyım. Şöyle içi böyle bence. Ya ben bile girmek istedim ya. Keşke böyle bir kulübem olsa. Arkadaşlarım bu da kulübemizin son hali, yani kedi evimizin. Şöyle ben şuraya böyle bir kalp şey yaptım simlerle arkadaşlar. Bunun adını da tişört ev koyduk. <laughs> Bence çok iyi oldu. Ya arkadaşlar şu anda ben bile içine giresim var ya. Siz daha çok süsleyebilirsiniz arkadaşlarım. Görüşürüz.